Merhaba. Merhabalar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. dört B sözleşmeli personel alımları vardı. beş kişi alınıyor Devlet Üniversitesi. üç meslekte beş kamu personeli alımı. Genel başvuru şartları: Türkiye vatandaşı olmak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, on sekizi doldurmuş olmak, kamu haklarından kısıtlı olmamak, Türk Ceza Kanunu elli üçüncü maddesinde uygun olmak, asker erkek adaylar için askerlik ilişiği bulunmamak, sağlık durumunun iyi olması, K H K'larla görevinden çıkarılmamış olmak, son bir yıl içinde sözleşmeli personel olarak istihdam edilenler hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmelerin feshedilmesinden sonra veya sözleşme dönemi içerisinde Bakanlar Kurulu kararıyla belirlenen istisnalar hariç sözleşmenin tek taraflı feshedilmemiş olması, öğrenim durumu şartını taşımak, gerekli sertifikaları taşımak, iki bin yirmi iki K P S S puanı olmak ve özel şartlardaki sertifika, belge, hizmet sözleşmesi vesaire bunların, e, sağlanması. Sözleşmeli personel alımı İnşaat Mühendisliği bölümünden lisans mezunu olmak gerekiyor. Askerlik yapmış olmak, mesleğinde üç yıl tecrübeli olmak, C A D teknik çizim programlarından birini iyi derecede kullanmak, metraj, keşif, yaklaşık maliyet oluşturma ve hak ediş konularında tecrübe sahibi olmak, müracaat tarihi itibariyle otuz beş yaşını doldurmamış olmak, statik analiz, tasarım, modelleme programlarından en az bir tanesini aktif olarak kullanabilmek ve bu şartlarda mühendis alımı yapılıyor. Çözümleyici alımı var. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, elektronik mühendisliği, bilgi sistemleri mühendisliği, elektronik ve haberleşme mühendisliği, adli bilişim mühendisliği, matematik, fizik, istatistik, bilgisayar bilimleri, bilgisayar enformatik, bilgisayar ve enformasyon sistemleri, bilgisayar teknolojisi ve bilişim sistemleri, bilişim sistemleri ve teknolojileri, enformasyon teknolojileri, matematik, bilgisayar ve bilgisayar öğretim teknolojileri öğretmenliği bölümü mezunu olmak ya da bunların denkliği kabul, kabul edilmiş yurt dışı, yurt içi kurumlardan mezun olmak. C sistem programlama diliyle birlikte diğer programlama dillerinden en az iki tanesini de bildiğini belgelendirmesi isteniyor çözümleyici başvurusuna yapacak adaylardan. Programcı alımı var. En az iki yıllık yüksek okullarının bilgisayar programcılığı bölümü mezunu ya da e, fakülte veya dört yıllık yüksekokul mezunu olmak, en az iki programlama dilini bildiğini belgelendirmek. Bu pozisyon içinde üç kişi alınıyor. Mühendis pozisyonu hariç tüm pozisyonlar için adayların Y D S İngilizce ya da denge sınavdan en az D düzeyinde puan almış olması da gerekiyor. Alımı Konya Teknik Üniversitesi yapıyor.
Adaylar on beş Ağustos iki bin yirmi üç mesai sonuna kadar Konya Teknik Üniversitesi resmi internet sayfasından temin edilecek başvuru formuyla, e, bu forma belgeleri de ekleyerek üniversitenin personel daire başkanlığına şahsen başvuru yapacaklar. Başvuru belgeleri de fotoğraflı olacak, fotoğraf yapıştırılacak, nüfus cüzdan fotokopisi, diploma mezuniyet fotokopisi, iki bin yirmi iki K P S S B grubu sınav sonuç belgesi, çalıştığını gösterir belge, sertifika, barkodlu S G K hizmet dökümü, askerlikle ilgili askerliğini gösteren belge, S dört beş, e, bu yabancı istenen kadro içinde yabancı dil belgesi son beş yıl içinde alınan belge. Sözleşme yapmaya hak kazananlar üniversitenin resmi internet sayfasında yayınlanacak arkadaşlar. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. Takip etmeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.